Eee e, Seleme. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte FNAF U C N oynayacağız. Ne FNAF lan? FNAF da sayılır ama U C N diyorum ben buna. İlk maçı kimle atalım? Hmm. Sana alalım. Sen bir. Sen bir, sen bir, sen bir. Birinci takımdan başlıyoruz. Sen de gel. Tamam. Hadi başlayalım. Oyunun sesini kısalım. Ya tamam biliyoruz. Sanki oyuna yeni başlıyoruz. Bilmeyenler varsa bir kere oynamıştık. Ya bağırma lan. Eşek. Kamera bozuldu. Ne yapıyorsun? Ventlere bakalım. Ya, ya. Ya göremiyorum ki. Ya göremiyorum, göremiyorum. Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Ya bak kafana vuracağım ya. Gayet tatlı bir oyun. Bir şey ver bana. Heh. Daha bir yok. Ya vent. Hı. Saat iki oldu. İlla bir tane manyak gelecek buraya. Ben biliyorum. Hiç kimse yok ki.
Ya eşek Freddy geldi. Maske tak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Allah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah, bismillah, bismillah. Au, ne oldu lan? Ölmedim. Ee, neydi bu? Gayet tatlı bir oyun. Bence. Bence. Bence gayet tatlı bir oyun. Ya siz gidin, siz beni öldürüyorsunuz. Hem de siz, sen gel. Sen ayı gel. Sen de gel. Sen, sen gelme, sen kötüsün. Ee, daha da yok. Bunlar bizi öldürür. Hadi bismillah. Başla. Hadi. Dünya rekoru kıracağım. Hadi dünya rekoru. Tamam mı? Hadi dünya rekoru. Dünya rekoru kıracağız. Okey mi? Hadi başaracağız bunu. Dünya rekoru kırabileceğiz. Seni alalım. Bu bu alamıyorum. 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 Bir dakika. Evet geldim. Ama hala hiç kimseyi bulamadım. Para. Bedava para. Kapta bir şey olacak ama. Bak oyun donduysa olur. Ben biliyorum. İlla bir tane eşek gelecek. Ne git lan. Bak şimdi.
Şeysinin örtüsüne şey bile çıkıyor pislik.
Şöyle.
Niye öyle yapıyorsun lan?
Şunu resetle. Ondan sonra yeni. Evet arkadaşlar. İki dakikadır burada bekliyorum.
Şu an saat beş. Dünya rekoru kırdık galiba. Kırdık kırdık. Rekor kırdık mı? Rekor kırdım mı ben? Dünya rekoru. Bir maçta hiç ölmeden. Hiç ölmeden dünya rekoru kırdım galiba. Evet. Asla ölmeden dünya rekorunu kırdım. Hı hı. Evet. Dünya rekoru kırdım. Galiba. Rekor kırdım mı? He? Rekor kırdım mı? Rekor kırdım mı? Bu ne lan? Eski fren.
Sen ne yapıyorsun burada fakir deli? Oluyor.
Evet. Hadi başladı. Son bir oyun oynayalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Ama ne ya, geç. Hmm. Evet. Reset. Arkadaşlar bak. Bak şimdi. Biri çıkmaz. Birisi önüme çıkmazsa sevinirim. Birisi önüme çıkmazsa ne olayım, ölmeyeyim. Bir kere dünya rekoru kırdım galiba. Bir saniyelik. Hmm. Hiç bile gözükmüyor. Benden gelen yok. Saat bir. Neyse arkadaşlar, biz videoyu burada bitirelim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.